Telefon varmış, onu da alalım. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Osmaniye'den bir kardeşimiz arıyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Buyurun efendim.
Hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Allah razı olsun, dinliyoruz.
Hocam ben 37 yıllık evliyim eşimle.
Evet.
Ha, evlendim yani namaz başlayayım diyor, başlamıyor bir türlü, ne kılıyor. Can istediği zaman cumaya gidiyor, can istediği zaman hiç gitmiyor. Yalvarıyorum, yakarıyorum, üstümü değişiyorum, çamaşırını değişiyorum. Çoraplarını getiriyorum, tek giydirim, ben giydirim falan. Yani can istemez hiç gönderemiyorum.
Yanınızda mı şimdi beyefendi?
Yok, yanımda değil, şu anda çalışıyor başka yerde.
Peki.
Maddi manevi de ilk evlendiğim seneler beni çok kırdı, çok üzdü. Şu anda onu telafi etmeye çalışıyor ama benim kalbim biraz kırık. Bilmiyorum yani, ona karşı biraz soğukum. Bu soğukluk gene nedeniyle acaba günaha giriyor mu diye de kendime soruyorum. Yani kendine bildirmemeye çalışıyorum.
30.
Yüzüne gülüyorum, şey yapıyorum da içim doğrulmuyor.
Bak şimdi sevgili kardeşim. Bir erkek evinde eşini, çocuklarını mutlu edecek. Sevinç, neşe dağıtacak. Muhtaç bırakmayacak. Gözünü arkada bırakmayacak. Başkasına imrendirmeyecek. Güzel, nazik ve kibar davranacak. Koruma kalkanı olacak. Erkek bunu yapacak. Bir insan böyle hanımına üzmüş, eziyet etmiş, kaba saba davranmış.
Eziyeti çok oldu hocam. Yani bana hem kocalık hem kaynanalık derler ya. Kaynanadan falan çekmedim ama kendisinden çektim. Ha, evine bakıyor yani, öyle aldatma, öyle gözü yani dışarıda falan bir insan değil.
Peki şimdi sana bak, ona söyledim, söyleyeceğim. Keşke yanında olsa daha ağır söylerdim. Şimdi sana söyleyeceğim bak.
Evet.
Sana da şunu söylüyorum sevgili kardeşim. Ortada boşanmaya sebep namus meselesi, kan meselesi, can meselesi var mı? Yok.
Hayır, yok o.
Yok ama beni üzdü, beni kırdı, bana kaba davrandı diyorsun.
Evet.
Bunlar haram. Günah işlemiş, haram etmiş. 35 sene sen de yuvayı yıkmamak için sabretmişsin değil mi?
Tabii canım hocam, evet. Çocuklarım vardı çünkü.
O zaman iki tarafa da şu düşüyor. Evliliği devam ettirmek istiyorsak, boşanmak için haklı sebepler yoksa, Ya onları affedeceğiz. Kalbimizde içimize attıkça attıkça,
Evet hocam. Şimdi zaten kendi elinde çaba gösteriyor zaten. Yaptığını da bildiği için o çabayı gösteriyor.
bak sen de içine attıkça attıkça,
Şimdi göstermiyor desem yalan söylerim hocam.
tamam, içine attıkça sen kendini hasta edersin. Gereksiz bir işle, kısır döngüyle mücadele etmek zorunda kalırsın.
Evet.
Herkesin kusuru olur. Benim de kusurum vardı, onun da kusuru vardı.
Evet hocam.
Bugüne kadar idare ettik. Bundan sonra da idare edelim dersin. Bak 35 sene olmuş, az bir evlilik değil.
Aynen 37 sene oldu hocam.
Onun için büyütme kardeşim be. Büyütme. Yani ben ona daha ağır konuşurum ama sana da diyorum ki bak evlilik tek taraflı olmaz.
Evet.
Çift taraflı olur. Kusurlar da tek taraflı olmaz.
Evet.
Onun vardı, senin de başka kusurun olabilir. Bundan dolayı birbirimizi kusuruyla sevmesini öğreneceğiz. Sevmiyoruz. Olsun. Sevmeden evlilik olur mu? Olur. Saygıyla, saygıyla, kaba davranmadan, şiddete müracaat etmeden sen kendi efendim vazifelerini yap. Ben kendi vazifelerimi yapayım. Çoluk çocuğumuzun başında olalım. Allah'ımıza kul olalım. Dünyamızda helalinden beslenelim, büyüyelim. Olur. Yani birbirimizi hakkıyla belki çok memnun edemiyoruz ama olsun, biz elhamdülillah bak ki Rabbim bir yuva nasip etmiş.
Evet.
Bunu taşıyalım.
Oğlum, hocam bir de çok küfürü var. Yani sağa sola haber dinlerken küfür ediyor. Sabah ona da çok sinir oluyorum. Haber dinlerken veya arabaya binip yola giderken durmadan yapma bu küfürü ne olursun diyorum. Bak elin ayağını öpeyim yapma. Yani günah kazanıyorsun.
Sevgili hanımefendi, kardeşim, kardeşim,
Sen günah oluyorsun diyor. Ama onu bir türlü tekletemedim.
bu dünyada, bu memlekette maalesef ahlak okulu yok.
Evet.
Ahlakı öğretemiyoruz. Para kazanmayı, efendim işte ev almayı, araba almayı, bütün hayat bundan geçiyor insanlarda. Parayı da kazansa ahlakı yine öğrenemiyor. Evini de alsa ahlakı öğrenemiyor. Evlense ahlakı öğrenemiyor, edebi öğrenemiyor. Bu edebi öğretmek lazım önceden. Aile çok önemli. Eskiden güzel insanlar vardı. Sözüyle, duruşuyla edep öğretirlerdi. Mahallenin bilir kişisi, hakimane söz söyleyen güzel edip insanları vardı. Onları örnek alırdı insanlar. Şimdi bunlar kalmayınca, büyüklerin sözü geçmeyince, küçükler menfaatinden başka bir şey düşünmeyince ahlak mahlak kalmıyor. Nasıl gördüyse kahve köşelerinde küfür bilmem ne, onları geliyor evde ailesine gücü yetiyor.
Evet hocam. Küfürün biteceğini de yapacak bir şey yok hocam.
Erkek adam evinde kuzu gibi olur, dışarıda aslan gibi olur. Allah yardımcın olsun.
Amin hocam.
Bu sigorta gibidir ya da emniyet kemeri gibidir. Emniyet kemerini her gün takacaksın. Bir gün takmayayım canım, boş vereyim.
Ben de şimdi işte ne bileyim artık bu yuvayı yıkayım dedin mi bir daha bir araya gelmez.
Yok canım, öyle bir şey hiç yok hocam.
Bir araya gelmez.
Zaten dua ediyorum. Namazlarım arkasında sürekli dua ediyorum işte ahlakını düzelt yavrum.
Peki. Peki dua ediyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim ıslah etsin diye duacıyız inşallah. Diğer bir telefon. Selamünaleyküm. Kars'tan Kezban Hanım arıyor.
Evet.
Buyurun efendim.
Hayırlı pazarlar hocam.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Hocam ben bir şey danışmak istedim sana.
Dinliyorum.
Benim oğlum vefat etti.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol hocam. 20 sene oldu. Ben bu 20 senedir onun şeysine yani sevabına nail olsun diye kurban kesiyor.
Bir dakika.
Arada komşular falan da biz hocaları dinledik. Öyle kabul olmamış senin kestiğin kurban dediler.
Kaç yaşında?
Ben de sana başvurdum hocam. Nasıl oluyor bu? Bana bir aydınlatır mısın?
Kaç yaşında vefat etti?
28.
28 yaşında oğlun, Allah rahmet eylesin, vefat etti. Sen onun adına her sene kurban kesiyorsun.
Evet. Evet, evet, evet hocam.
Ne güzel iş yapıyorsun. Allah razı olsun.
Ama hocam işte kabul değil diyorlar. Ne kadar kessen de diyorlar. Ben de onun namazını kılıyorum, kurbanını kesiyorum, sevabını bağışlıyorum Allah'ın izniyle.
Kimin namazı?
Ben de birkaç kişi de böyle dedi, kabul değilmiş falan, biz hocaları dinledik dediler. Ben de sana başvurdum hocam, bana bir aydınlatın.
Peki namazını kılıyorum dedin. Nasıl, ne namazı?
Evet, yani namazını kılıyorsun derken kurbanı kesiyoruz ya.
He, şükür namazı, kurbanın şükür namazı.
Evet, onun kurbanının namazını kılıyorsun, yani sevabını bağışlıyorsun.
Tamam. Şimdi sevgili kardeşim, hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki, İzâ mâte ibnu Adem in kata ameluh illa biselasin. İnsanoğlu, Ademoğlu ölürse amel defteri kapanır. Ancak üç şey sebebiyle kapanmaz.
Evet.
Sadakatin cariyetin, bir sadaka, sadaka verir, cari bir sadaka, cami yaptırmış, köprü yaptırmış ya da işte ne bileyim kurban da kesmiş.
Evet.
Kurban da bir sadakadır.
Evet.
O yendiği sürece, dağıtıldığı sürece ona sevap yazılır diyor.
Evet. Evet.
Ev ilmin yuntefe'u bihi, talebe yetiştirmiş, kitap yazmış, okunduğu sürece, talebelere anlattığı sürece sevap yazılır.
Evet.
Ev veledin salihin yed'u leh, gerisinde bıraktığı evladı kendisine dua eder, salih bir insan bırakmışsa, ki anne baba da evladına dua edebilir, evlat da anne babaya dua edebilir.
Evet.
O duadan dolayı da sevap yazılır. Sen şimdi hem duasını yapıyorsun, Hem kurbanını dağıtıyorsun.
Evet.
Hadis-i şerif böyle derken bir tanesi çıkıp da bunlar olmuyormuş.
Aynen hocam, kafam karıştı.
Neye göre?
Ben de sana bir danışayım dedim.
Niye kafan karışmasın? Hiç karıştırma kafanı. O söyleyen delilini getirsin. Sen kaynağın ne, delilin ne diyeceksin. Kur'an'dan, sünnetten, hadislerden bir şey söyle de ya da fıkıh kitabından bir delil getir. Ona göre konuş de, öyle kafadan atmasyon, din öyle.
Ben de ne derseniz edin diyorum. Ben diyorum onu diyorum içimden geliyor. Ben onun kurbanını kendim ölesiye kadar keseceğim diyorum hocam.
Tamam, doğru. Yani şöyle, kendini zorlama. İmkanın varsa kes.
Hayır, imkanım var hocam.
Tamam, eyvallah. Güzel iş yapıyorsun.
İmkanım var hocam.
Fakire fukaraya da dağıtıyorsun.
Yani başka hayırlar, hasenatler de ediyorum onun namına.
Fakire fukaraya da dağıtıyorsun değil mi?
İnşallah hocam, inşallah.
Peki sen senin isminin manasını biliyor musun?
İnşallah Allah'ım kabul etsin hocam, inşallah. Benim ismimin manası.
He.
Kezban Kahraman, bilmiyorum hocam.
Keziban demek, kedbanu, o yarım hocalar bunu da bilmez. Kezban yalancı derler onlar. Halbuki kedbanu Farsça.
Ama benim adım Kezban değil, Keziban. İyi var ortada hocam.
Fark etmez. Fark etmez, fark etmez. Aynı kökten geliyor.
Heh.
Kedbanu demek Farsça evin hanımefendisi demek. Türkçe'de kullandığımız Kezban ismi ister i ile yazılsın, ister Kezban, Keziban olsun. Arapçadaki kezebe fiilinden gelmiyor sevgili kardeşlerim. Onun için Kezban ismi güzel bir isimdir. Kezban ismi olanlara sakın öyle isminiz yalancı falan değiştir demeyin. Kezban, Kedban evin hanımefendisi, hanım ağa demektir.
Evet, onu da kaç kere duydum hocam.
Allah sağlık afiyet versin, tekrar rahmet eylesin, mekanı cennetsin, cennette buluşasınız.
Sağ ol hocam. Bir daha bir şey sorabilir miyim hocam?
Belki bayağı bir sohbet ettik ama sor bakalım.
Ne dedi? He. Şimdi hocam ben dedim ya 28 yaşında oğlum vefat etti diye. Ondan sonra ben de 50 yaşımdan sonra Kur'an öğrendim hocam.
Evet.
Bu Kur'an öğrendikten kere hocam o Kur'an yazıları hiç gece gündüz hiç gözümün önünden gitmiyor. O kadar çok seviyorum ki hocam. Ben bunu yani gözümün önünde oluşup da okuyorum. Uykuda da okuyorum hocam. Abdestim yani uyuduğumda abdest bozulur diyorlar ya.
Evet.
Ben bundan yani abdestim bozuluyor, acaba bir zarar görür müyüm diyerek korkuyorum hocam.
Ya uyku, ezbere, tamam.
Nasıl? Bir de onu aydınlatır mısınız hocam?
Ezbere Kur'an-ı Kerim okunduğunda, ezbere okunduğunda, gusül abdesti varsa bir insan, yani cünüp değilse, hayız nifas değilse, namaz abdesti olmadan da ezberimizden biz Kur'an okuruz zaten.
Evet. Yani şimdi ben bunu yatağa yatıyor ya.
Uyurken de yatar.
Yani gezdiğim yerde, nerede yattığım yerde, uykuda o Kur'an yazıları katiyen gözümün önünden gitmiyor hocam.
Ellezine yezkurunallah.
Onu da ben okuyorum.
Peki bir dakika Kezban Hanım.
He hocam.
Burada Kars yazıyor. Siz Karslı mısınız?
Karslı değilim hocam. Kendim Kütahyalıyım hocam.
Onun için ben konuşmaya bakıyorum.
Burada çocuklarımızın şeysinde görevi üzerine buraya gezmeye geldim hocam.
<laughs> Tamam. Tamam. Anladım. Çünkü konuşmanız Anadolu, Ege tarafı daha şey.
Evet. Konuşmamdan belli değil mi?
Kars'takiler de güzel konuşuyor.
Evet.
Onların güzel bir şivesi vardır. Biraz daha Azerbaycan şivesine yakın, Türkçesine yakın.
Evet.
Peki Allah'a emanet olun.
Sağ ol hocam.
Okurken
Sağ ol. Allah ömrünü versin hocam.
namaz abdestini ezberle okurken namaz abdesti olmasa da ezberimizden okuyabiliriz.
Evet. Tamam hocam.
Allah'a emanet olun. Sağlık, afiyet diliyorum.
Tamam hocam.
Evet, biz de dualarımızı yapalım. Geçim sıkıntısı için dua var. Afetlerden korunma duası var. Röportaj var mıydı arkadaşlar? Röportajı alalım, sonra dualarımızı yapalım.